Evet arkadaşlar. Merhabalar. Yeni işimiz bu. Dondurma. Çocukları kandırma işi. İşimiz bu. İşimiz bu. Dondurma işi. Hadi bakalım. Abone olmadınız. Bari destek verin. Yorumlara yazın bakalım. Kim var, kim yok. Öldürer mi, kaldırar mı? Bir de bir de arkadaşlar TikTok hesabımı takip edin. TikTok hesabı açtık. Çinarotti diye TikTok hesabım var. Oradan koşturuyorum artık. Haydi bakalım. Hoşça kalın şimdilik. Yorumlara yazın. Dondurma iyi mi olmuş, kötü mü olmuş? Şehit Sak'tayım, A yüz birin oradayım. Şehit Sak'tan camiye geçince gel, gel, muhtarlık, muhtarlığa varmadan hemen A yüz birin yanında. Hadi bakalım, görüşürüz.